Aşk mesafe tanımadı, Elazığlı genç mutluluğu Nijer'de buldu. Aydın Anık hayatının aşkına binlerce kilometre uzakta rastladı.
Salam alaikum. Merhaba. Je m'appelle Sarah. Je viens du Niger.
Adım Sera. Nijer'den geliyorum evlenmek için. Başta ailemden uzak olduğum için üzgünüm.
Je suis mariée avec mon bien-aimé, mais je suis angoissée, éloignée de ma famille, triste.
Ama umuyorum ki yani Türkiye'de güzel bir hayat yaşayacağımı, eşimin iyi bir insan olduğunu düşündüğüm için bunları daha kolay bir şekilde elde edeceğimi düşünüyorum diyor. Yani Türkiye'de mutlu olacağını düşünüyor.
Alhamdulillah, je suis avec mon bien-aimé.
Ama şu anda üzgün biraz, ailesinden uzak.
Je suis contente malgré tout.
Elazığlı inşaat mühendisi Aydın Anık Nijer'e iş için gitmişti. Nijer'de Sara Alfari ile tanıştı.
Nijer'de işimiz vardı, çalışıyorduk. Yani çalışmak için Nijer'e gitmiştik. Orada kısmet oldu, <laughs> tanıştık. Yani ilk başlarda bu kadar olacağını tahmin edememiştik. Tabii kader kısmet. Bu vesileyle tanıştık. Şu anda da düğünümüz var.
Dilleri de kültürleri de bambaşkaydı ama bu evliliğe engel değildi.
Sonuçta gerek ülkemizi temsil etme konusunda olsun, gerek ki bize, yani bana verilmiş olan bir emanet var şu anda yanımda. Ben hem kendisinin annesi hem babasıyım şu anda, hem de eşiyim. Çok mutluyum, değişik duygular.
Evlenme kararı alan genç çift önce Nijer'de ardından Elazığ'da düzenlenen düğün töreniyle dünya evine girdi. Sadıç Mehmet Kutlu da en güzel dilin sevgi dili olduğunu ifade etti.
Evlilikte bile mesafenin, dilin, rengin, ırkın ayrımlı olmadığını en güzel örneğini bu çiftimizde bir kez daha şahit olduk. Bence en güzel dil sevgi dilidir. Mutluluklar diliyorum.